Herkese merhaba. Kardeşim bir rahat bıraksaydın dedim. Bugün milleti o memleketin öbür tarafına fırlatmaya başlayabiliriz. Milleti memleketin öbür tarafına fırlatacağız. Tamam ben bir şey yapmıyorum Allah'tan da. Siz birazdan hap yuttunuz. Çünkü ben video çekiyorum. Gel oraya. Gel oraya lan. Gel lan sen fırlat. Gel sen memleketin öbür tarafına fırlatacağım. Ben de şuradaki şeyleri fırlatacağım. Abicim niye geliyorsun ya? Abicim git buradan. Noob. Harbiden noobsun. Git ya. Portalla sonsuzluğa ışınladım adamı. Şu an adam sonsuzlukta. Geçen de ben fırlatayım hadi. Sen de eksik kalma kanka. Şöyle fırlatıyorum herkese. Millete fırlatıyoruz. People sımulator. Valla başlık atıldı, millete fırlatıyoruz. <laughs> Birisini fırlattı adam deli. Abi. Hiç fırlatamadılar lan beni. Videoyu başlatırken ki fırlatışları hariç. O tam sarı noktaya geldi. Abi oyun fazla kasıyor. Gel buraya. Sen alacağım. Pick up. Abi direkt alırsın adamı. Halay çekersin ya. Tam sarı noktaya attım be. Biraz daha şuradan sen gel gel. Sen bir de halkalardan geçireyim. Gel buraya. Halkalardan geçmeden sen ve halkalardan geçmeden benim içim rahat etmez. Geç hadi şu halkadan. Allah belanı versin. Gel buraya halka. Halkalar önemlidir. Halkalar her şeyden geçirdim seni. Hadi. Hadi bir halkalar kaldı.
Abicim ben fırlatma completion'ı yapıyordum. Niye beni fırlatıyorsun ya? Merak etme, ben seni fırlatacağım şu kara deliğe. Gel oraya kara delik. Gel buraya ya. Halkadan geçmek böyle demek. Öyle tutup öyle öyle sallamıyorum. <clears throat> Arada ben adamı kara delikten geçirecektim. Bekle, seni geçiririm kara delikten. Allah! Kara deliğe atarsın. Sana küçük kaka seni. Gel buraya. Drop all players. Robux'un. Seni öldüreceğim. Sana küçük kaka seni. Gel buraya. Gel buraya. Sen tuttu mu fırlatacağım kardeşim. Seni gözüm tutmadı ama birazdan elimi tutacak sana. Kanki kardeş, sen daha demin Berker nerede kaldı demişsin. Ama gördüğün üzere iyi insan lafın üstüne gelirmiş, yani ben insanım. İyi bir insanım hatta. Ve inekler gördüm ama. Neyse gel buraya. Ya baş daldım adamla muhabbete. Ben konuşmuyorum ki. Konuşma, evet konuşma. Çünkü birazdan seni tutacağım. Ha, burada çok güzel adamlar var. Bunları da böyle fırlatabilirim mesela. Mesela havadan şöyle kule duvar. Beni niye tutuyorsun? Hayır, hayır. Hesabın yanlış çıktı kardeş. Merak etme, ben şimdi seni fırlatacağım. Karakterini biliyorum. Nick'ini de biliyorum. Noob bilmem ne bilmem ne diye bir nickname var. Nick. Nickli kardeş. Ya acaba videodayım diye uğursuzluk mu oluyor arkadaşlar? Sizin uğursuzluğunuz mu yoksa? Uğursuz musunuz, şanslı mısınız? Bunu yorumlara yazın. Ya da ay ve yorumlara bir sonraki videomuzun hangi oyun olmasını istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Tam şu sarı noktaya hadi. Git. Kardeş sen de mi fırlayacaksın? İkisi de tam. Kardeş niye beni fırlatıyorsun? Kardeş bıraksana beni.
Aa kardeşim, bari sarı noktaya atsaydın. Ama oha. Yok artık. Yok artık. Ne oldu? Ne oldu? <gasps> Sinirden öleceğim. Sakın, sakın. Abi merak etme, ben şimdi ya benim gözüm güneş bakma derdi arıyor. Kardeş, seni hiç gözüm tutmadan elim tuttu. P plus. Abi boşuna adamları fırlat. Kardeş, oyunum dondu. Arkadaşlar kucağıma alayım. Neyse arkadaşlar, video bu kadar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, videoyu bölmekten başka çarem yok. Gözünüzün önünde başka oyuna girebilir miyim bilmiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.